Uykumu alamadım bir türlü.
Dün gece gördüğün şey.
Ben bir şey görmedim. Hmm, çok uykum var.
Saçmaladım.
Olsun. Geçen gece de ben saçmalamıştım. Ödeştik.
Hangi gece?
Geçen işte. Hani sen Kuzey falan dedin. Ya dedim ya Kuzey senden hoşlanıyor diye. Yok öyle bir şey.
Niye öyle bir şey uydurdun o zaman?
Ya ne bileyim. Sinirlendim size. Bu herif dövüşüyor, sen gaz veriyorsun falan. Ondan herhalde. Gerçi bir zamanlar öyle bir şey düşünmüştüm ama Kuzey'le konuşulmuş bir şey değil.
Hangi zamanlar?
Çok eski ya. Siz daha Güney'le çıkmıyordunuz. Ama şey değil yani. Tamamen uydurmasyon.
İyi. Sevindim.
Manitayı gördün mü? Bizimki iki gün dayanamadı kızın hasretine.
Tanıştık.
Hı. Güzel kız değil mi? Böyle esmer güzeli falan.
Hmm.
Galiba artık bünye uyku istiyor. Ben uyuyorum. Horlasam bile uyandırma, tamam mı? Uzaklaş ama uyandırma. Beni doğaya terk et.
Ben güneye bakmaya gidiyorum. Ali. Ali. Ben gidiyorum, geleceğim, tamam mı? Sen uyu.
Tamam gidiyorsun. Uyandım baktım yoksun gitmişsin. Bunu anlarım ki zaten. Niye uyandır? Ya bölüne bölüne kesirli hale geldi.